Nasılsınız Burak Bey?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Didem Hanım'la bekliyorduk ama kendisi orada oturuyor bugün.
Evet, arkadaşıyla konuşuyor şimdi. Benim önemli işim var, gitmem gerekti.
Ee, nasıl gidiyor çalışmalar?
Güzel gidiyor. Yani bu ayın içinde galiba Şahmaran'ın çekimleri başlayacak gibi görünüyor işte. Ona bir hazırlanıyoruz.
İk- İkincisi mi?
Sonra devam. Evet, ikinci sezon aha.
İki, iki, ikincisi. Yine Adana'da olacak galiba yoksa?
Gibi herhalde. Bakalım.
İlki nasıl geçti çekimler?
Güzel geçti baba. Güzel geçti. Güzeldi. Bakalım o da yayınlanma tarihi belli olacak yakınlarda. Ona da bakacağız. Şimdilik öyle beklemedeyiz yani.
Ee, yani özel hayatı da soralım da Didem Hanım'la yeniden barıştınız.
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Teşekkürler. Güzel gidiyor.
Bir, bir ayrılık oldu onun dışında.
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Süper gidiyor. Sağ ol.
Ee,
İtalya'da da bir e, sinema filmi vardı galiba.
Evet baba.
O nasıl geçti? Çekimler bitti galiba, o da bitti.
Bitti yani, biteli çok oldu. Yayınlandı şimdi işte.
Yani,
E, on dördünde Disney Plus geliyor. Orada yayınlanıyor olacak. Bakalım heyecanlıyız. Nasıl tepkilerle karşılaşacağız. Göreceğiz yani.
yani e, dünyaya açılmak için ilk adım,
Bir motor geliyor, dikkat edelim. Ha, eyvallah. Ha.
dünyaya açılmak için bir adım da olabilir belki bu çekimler, bu sinema filmi.
Yani kısmet tabii yani, süper şeyler.
Kafanızda var mı öyle bir şey?
Ya neden olmasın? Yani hep dur, durmayan bir iş, devam eden bir iş. Bakalım hayat nereye götürecek göreceğiz. Kısmet.
sinema filmi var mı? Yaz filmleri oluyor. Yazın filmler çekiyor.
Bir, bir Gidenler diye bir iş yaptık zaten. Yani yedinci falan konuştuğumuz ama Gidenler diye bir iş yaptık. O yayınlanacak. Bakıyoruz daha şu an işleri konuşma evresindeyiz.
Ha.
Tamam.
Peki so- son olarak şunu soralım.
Sorun.
Yani Türk oyuncular hani herkes yurt dışına açılmak istiyor ama yani pek böyle bir harekete geçiren yani çalışma yapan insan da olmuyor. Yani bunun bir özel sebebi var mıdır yani mesela?
Bunu ben bilemem ki.
Çok üst düzey e, oyuncularımız var.
Yo yani çünkü bu en son e, tabii Erdil Yaşaroğlu, işte Zerrin Tekindor beraber Cannes'a gittiler.
Haluk Bilginer var bir e,
En, en son örnek o diye söylüyorum.
evet,
Yani yo, çoğu oyuncumuz aslında yurt dışında çalışıyor. Sadece burada buraya o kadar yansımıyor olabilir ya da çok e, ön planda olanların işi yansıyor olabilir. Bunlar şu an aklıma gelen fikirler yani.
ödül alan bir Haluk Bilginer var diye biliyorum son dönemde.
Herhalde baba, bilmiyorum be. Budur herhalde. Tamam.
Sizin kariyeriniz planınızda yurt dışında öncelik var mı ya da onun için bir e, şey yapıyor musunuz, çalışma yapıyor musunuz? Ağırlık veriyor musunuz?
Yo.
Yani o yurt dışı için bir e, zaman mı ayırmak lazım?
Yani bilmem, işler diyorum ya baba, kısmet. Yani o bir, bir iş geliyor ve ona göre bir aksiyon alıyorsun. Ee, eğer tabii ki yani yurt dışından da bir teklif gelirse, gelen teklifler oluyor. Geldiğinde değerlendirilir. Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Ee, yine...
Haydi kolay gelsin. Bay bay.
Tamam.
Biz konuşacağız böyle galiba.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Tamam, sağ olun, eyvallah.
Bay bay.